Zehra karnesini aldı şurada bakın. <laughs> Pamuk şekerini de aldı.
Arkadaşlar pamuk şeker. La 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 la.
İçerisi çok kalabalıktı.
La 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 la.
Tam bize sıra gelmişti. Aynı anda girdik değil mi Zehra? Tam zamanında gelmişiz.
Evet.
Bu karnemiz. Şimdi karnemizi Zehra, karnemizi şimdi gel babamıza götürelim.
Yeni kalemlerimi de yapacağım.
Karne hediyesi istiyorum de Zehra. Bana çabuk da karne hediyesi <laughs> al, tamam mı?
Bebeklerim. Bebekler.
Öğretmenimizin hediye pamuk şekerleri de burada.
Bir de fotoğraf çekin.
Evet, çok güzel düşünmüşler değil mi anneciğim pamuk şekeri? Çok güzel olmuş çocuklara.
Çikolata yasak.
Kaleme bakın, kalemleri çok güzel, gülücüklü.
Çikolata yasak ya anne. Çikolata.
Karnesi, bir de kitap vermişler.
Anne çikolata yasak.
Çok güzel Zehra.
Arkadaş çikolata yasak ya anne. Ondan sonra em, ama ben yiyorum. <laughs>
Çikolata yasak evet ama böyle çocuklar bence ara ara yiyebilirler.
Evet ama o da bu da kapa kapa.
Çok olmamak şartıyla <laughs> Zeynep. <laughs>
Arkadaşlar bu, bu, bu da bu da yasaktı. Em, o zaman bunu düşünmüşler. Ne yapalım işte.
Evet, çocuklar sevinsin diye ara ara şeker, çikolata yiyebilirler bence. Biz hep yiyoruz, biraz abartıyoruz ama olsun. Hadi koşun babaya. Hadi gidelim babaya.